Sevgili arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Bu videomuzda Aydın Yayınları'nın otuzlu T Y T fizik denemelerinden dördüncüsünün çözümünü yapacağız. Haydi başlayalım. Sabit sıcaklık ve basınç altında kütle hacim grafikleri şekildeki gibi olan X, Y, Z sıvılarından yalnız Y sıvısı kullanılarak bir kap ağzına kadar doldurulduğunda toplam kütle kabın boş kütlesinin üç katı oluyor. Buna göre aynı kap aynı koşullarda X ve Z sıvılarından eşit hacimlerde alınarak yarısına kadar doldurulursa toplam kütle boş kap kütlesinin kaç katı olur? Bir problem sorusu aslında kütle hacim öz kütle ile ilgili. Gelin öncelikle e, sıvıların öz kütlelerini tayin ederek e, başlayalım işlemlere. Bakın Z'nin öz kütlesini yazmak için hadi gelin şuradaki kütle değerine M diyelim. O zaman Z'nin öz kütlesi M bölü dört V, e, Y'nin öz kütlesi M bölü iki V, X'in öz kütlesi de M bölü V olacaktır. O zaman ben Z'ye D öz kütle, Y'ye iki D öz kütle, X'e de dört D öz kütle demiş olayım. Bakın ilk durumda X, Y, Z sıvılarından yalnız Y sıvısı kullanılarak bir kap ağzına kadar doldurulduğunda denilmiş. O zaman gelin kabın e, hacmini V kap alalım. V kap çarpı Y sıvısından dolduracağım. iki D öz kütleli sıvı eklemiş oldum ve toplam kütle boş kabın kütlesinin üç katı oluyor. O zaman toplam kütle dediğim şey artı M kap derim eşittir üç tane M kap oluyormuş sorunun söylediğine göre. Yani ben bundan sonra V kap çarpı D gördüğüm yere karşı tarafa attım M kabı, iki M kap kaldı. Böldüm ikiye, M kap yazacağım. Bundan sonraki tüm işlemlerimde bunu kullanacağım. Şimdi dikkat edin lütfen. Farklı renk kalemle yazayım. Buna göre aynı kap aynı koşullarda X ve Z sıvılarından eşit hacimlerde alınarak ve yarısına kadar dolduruluyor. Hmm, güzel. O zaman e, kabın hacmi V kap kadar olduğuna göre yarısına kaldır, kadar dolduracaksam V kap bölü iki hacimde sıvı dolduracağım ve bunun yarısı, yani V kap, hadi V K diye yazayım. V K bölü dördünü X'ten, V K bölü dördünü de Z'den, Z sıvısından alarak dolduracağımı soru söylemiş bana. Gelin işlemimizi yapalım şimdi. Bu durumda kabın bir kütlesi var M kap artı Bir de ne var elimizde? Eklediğimiz sıvılar. Yani X ve Z sıvılarından eklediğim bölümler. X'in öz kütlesi neydi? dört D. O zaman dört D çarpı V kap bölü dört. O kadar hacim alacaktım. Artı bir de Z'den eklemiştim. Bu da e, Z'nin öz kütlesi D idi. D çarpı V kap bölü dört eklemiş olacağım. Bu kütlenin kaç tane M kap olduğunu soruyor bize soru. Peki biz daha önceki işlemimizde şurada V kap çarpı D'nin kabın kütlesi kadar olduğunu hesaplamıştık. Bu durumda aslında şunu söyleyebilirim. Şuradaki D çarpı V kap eşittir M kap olmalı. M kap. Şu da M kap olmalı demiş oluyorum. Bu durumda şurada bir M kap var. M kap artı. Şurada dörtleri sadeleştirirsem bir M kap daha var. Artı bir de M kap bölü dört var şu bölümde. M kap bölü dört. Dolayısıyla toplamda kütle, buna da M toplam diyebilirim. M toplam eşittir ne olacaktır? dokuz M kap bölü dört olacaktır. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. Hareketleri şekilde gösterilen referans noktalarına göre tanımlanan Mehmet, Yusuf ve Ali aynı düzlemdedir. Ali A bir noktasından A iki noktasına, Mehmet M bir noktasından M iki noktasına ve Yusuf da Y bir noktasından Y iki noktasına kesikli çizgilerle gösterilen doğrular boyunca sabit hızlarla ulaşıyor. Buna göre hareketlilerden hangilerinin hareketi boyunca konum vektörü ile hız vektörü aynı yönlüdür denilmiş. Sevgili arkadaşlar, konum referans noktasını başlangıç, cismi bitiş kabul edecek şekilde çizilen vektör olmalı. E, hız vektörü konum vektörüne değil de aslında yer değiştirme vektörüne bağlı olacak. Ancak soru bize konum vektörü ile hız vektörünün aynı yönlü olduğunu soruyor. Hangi e, seçenekte aynı yönlü olduğunu soruyor. Dikkat edelim şimdi. Kırmızıyla e, Ali'yi çiziyorum. Ali'nin konum vektörü, dikkat ederseniz referans noktası başlangıç, Ali'nin bulunduğu yer bitiş olacak şekilde çizersem konum vektörüm şu olacak. Ali ilerledikçe konum vektörüm şu şekilde değişecek ve A iki noktasına kadar çizeceğim.
Ancak Ali'nin hız vektörü, dikkat ederseniz Ali sağa doğru hareket ettiğine göre hız vektörü şu şekilde A bir noktasından A iki noktasına doğru çizilmeli. Bu durumda Ali'nin hız vektörü ile konum vektörü aynı yönlü değildir. Peki gelin mavi kalemle de Mehmet'in konum vektörünü çizelim. Referans noktası yine aynı nokta olduğuna göre Mehmet'in konum vektörü referans noktasından Mehmet'e doğru çizilen vektör olacak. Dolayısıyla bu vektör Mehmet ilerledikçe şu şekilde çizilmeye devam edilecek. Ancak Mehmet'in ilerlerken hız vektörü sevgili arkadaşlar sağa doğru hareket ettiği için e, yine sağa doğru çizilmeli. Dolayısıyla bu iki vektör, yani konum vektörü ile hız vektörü aynı yönlü olmayacaktır Mehmet içinde. Çizimi Yusuf için yaparsak Yusuf'un referans noktasına göre konum vektörü şöyle çizdiğimde referans noktası başlangıç, Yusuf bitiş olacak şekilde ileriye doğru gittiğinde de şöyle uzayan bir konum vektörü çizmiş olacağım. E peki Yusuf'un hız vektörü ne tarafa doğru? Yusuf'un hız vektörü de sağa doğru ilerlediğine göre sağa doğru olmalı. Gördüğünüz gibi Yusuf'un konum vektörü referans noktasından Yusuf'un bulunduğu yere doğru çiziliyor. Yani sağa doğru çiziliyor. Hız vektörü Yusuf sağa doğru ilerlediği için sağa doğru çiziliyor. Dolayısıyla hız ve konum vektörü Yusuf için aynı yönlü olacaktır. Bu durumda sorunun doğru cevabı C seçeneği olmalıdır. Geldik üçüncü soruya. Ahmet Bey evindeki su tesisatındaki sızıntıyı tamir etmeye çalışırken şekildeki gibi metal su borusu üzerinde sıkışıp kalmış metal somunu çıkarması gerekmektedir. Buna göre metal somunu borudan daha kolay çıkarabilmek için Ahmet Bey işlemlerinden hangileri tek, hangilerini tek başına yapmalıdır? Sevgili arkadaşlar, boruya sıkışıp kalmış bir somondan, somundan bahsediyoruz. Yani şu somunun iç yarıçapı boruyu sıkı şekilde tutmuş. Dolayısıyla ben eğer tek başına somunu genişletebilirsem, genleştirebilirsem ya da tek başına boruyu daraltabilirsem, büzüştürebilirsem o zaman somunun iç çapı borunun dış çapından daha büyük olur ve böylece kolaylıkla o somunun oradan çıkması sağlanabilir. Yani benim için mesele şuraya denk gelmiş oluyor. Somun büyütülmeli, büyümeli veya boru büzülmeli.
O zaman boruyu bu durumda büzül, büzülmesini istiyorsak soğutmalıyız. Soğutma. Somunun büyümesini istiyorsak onu da ısıtma işlemine tabi tutmalıyız. Peki, gelin yargıları bu bilgiler eşliğinde değerlendirelim. Ocakta ısıttığı suyu borunun içinden akıtıp hemen somunu çevirmeye çalışmak doğru olmayacaktır. Borunun içinden sıcak su akarsa o zaman borunun sıcaklığı T artar ve dolayısıyla boru genleşir. Boru genleşince somunun içinde büyüyen boru e, iyice sıkışır somunun içine. Dolayısıyla bu bizim aradığımız seçenek değil. Buzdolabına, e, buzdolabında soğuttuğu suyu somunun üzerine döküp hemen somunu çevirmeye çalışmak. Bu da bizim işimize yaramayacak. Çünkü buzdolabında soğuttuğunuz suyu somunun üzerine dökerseniz somun küçülür. Somun küçülürse içindeki boruyu daha çok sıkıştırır. Dolayısıyla bu sökmeyi kolaylaştıran bir olay değildir. Bizim aradığımız yargı yine değil. Üçüncüsü, somunu ocağın üzerinde tutarak ısıtıp hemen somunu çevirmeye çalışmak. Evet, işte bu aradığımız bir seçenektir. Çünkü somunu ocağın üzerine tuttuğumuzda ısıtma işlemini gerçekleştirmiş oluruz. Somun ilk enerjiyi aldığı için hemen e, o genleşecek. Dolayısıyla ne kadar minik de olsa borunun etrafında daha geniş olacak. Bu da e, somunu oradan çıkarmak için yeterli bir e, gevşeklik sağlayacaktır bize. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı yalnız üç, yani A seçeneği olmalıdır. Evet, geldik dördüncü soruya. Bir öğrenci elindeki iletken cismin yükünün cinsini elektroskop, ebonit çubuk ve yün kumaş kullanarak belirlemek istiyor. Buna göre öğrenci işlemlerini hangi sırayla yaptığında cismin yük cinsini kesinlikle doğru şekilde belirler. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada hemen şunu söylemek istiyorum. Hemen şunu ifade etmek istiyorum. Bir elektroskop pozitif yüklüyken kendisi, yaprakları da pozitif yüklü olacak. Dolayısıyla eğer pozitif yüklü başka bir cismi elektroskoba yaklaştırırsak etki mesafesine kadar, bu durumda elektroskopun topuzundaki e, topuzuna yapraklardan bir miktar daha elektron çekmiş olacağız. Dolayısıyla da e, yaprakların artılık miktarı artacak. Onun için yapraklar bir miktar daha açılacak deriz. Aynı şekilde negatif yüklü bir elektroskoba, eksi yüklü bir elektroskoba, eksi yüklü bir cismi yaklaştırdığımda da aynı şey olacak. Bu sefer ama yük hareketi ters. O zaman topuzdaki elektronlardan bir kısmı yapraklara gidecek ve dolayısıyla yaprakların eksilik miktarları artacak ve yapraklar biraz daha açılacaktır. Peki tam tersi bir durum olsa, eğer elektroskop artı yüklüyken ben bu elektroskoba eksi yüklü bir cisim yaklaştırırsam, Bu durumda elektroskop zaten artı yüklüydü. O zaman topuzdaki elektronlardan bir kısmını elektroskopun yapraklarına doğru itmiş olurum ki yaprakların artılık miktarı azalmış olur ve dolayısıyla yaprakların ilk hareketi kapanma yönünde gözlenir. Aynı şey elektroskopa artı yüklü bir cisim yaklaştırırken elektroskop eksi yüklüyken de gözlenir. Eksi yüklü elektroskop. Bu durumda artı yük yaklaştırdığımda yapraklardaki elektronlardan topuza doğru geliş olacak. Dolayısıyla yaprakların eksilik miktarı azalmış olacak. Dolayısıyla yaprakların ilk hareketi kapanma yönünde olacaktır. O zaman ben burada şunu net anlıyorum. Eğer bir cisim elektroskopla aynı cins yüklüyse ve ben o cismi elektroskopa yaklaştırıyorsam bu cisim ne olmalı? Ee, aynı cins yüklüyken yaprakların biraz daha açılmasını sağlamalı. Ama zıt cins yüklüyse o zaman yaprakların ilk hareketinin kapanma yönünde olması gerekiyor. Bu bilgiyi kullanarak gelin yargıları bir okuyalım. Ondan sonra e, sıralamayı halletmiş olacağız. İletken, birinci yargı iletken yüklü bir cismi elektroskopun topuzuna dokundurmak. İkinci yargı bir eliyle topuz, elektroskopun topuzuna, diğer eliyle duvara dokunup bırakmak. Üçüncü yargı yün kumaşa sürttüğü ebonit çubuğu elektroskopun topuzuna yaklaştırmak. Şimdi sevgili arkadaşlar son olarak yaklaştırma işlemini yapalım. Ama ilk olarak elektroskopun başlangıçta nötr olmasını sağlamam lazım. Yani elektroskopu topraklamam gerekiyor. Bu durumda elektroskopun topuzunu tutarak bir elimle de duvara dokunursam elektroskopu aslında dünyaya bağlamış olurum. Bu da elektroskopun bir anlamda nötrlenmesi anlamına gelir. O zaman ilk olarak biz elektroskopu topraklamak için, nötrlemek için ikinci yargıda bahsedilen ifadeyi oluşturmalıyız. Sonra elektroskobu cisimle aynı cins yüklemek durumunda olmalıyız ki elektroskopun yük cinsinden kesin haberimiz olsun ve dolayısıyla cismin e, yükünden. Ondan sonra yün kumaşa sürttüğü ebonit çubuk, yün kumaşa sürtülen ebonit çubuk eksi yüklenir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu ebonit çubuk eksi yüklüyken elektroskopa yaklaştırdığımda eğer yapraklar bir miktar e, kapanma yönünde hareket başlatıyorsa o zaman zıt cins yüklü olmalılar. Ya da ebonit çubuğu yani eksi yüklü çubuğu e, elektroskopa yap, yaklaştırdığımda yaprakların ilk hareketi açılma yönünde oluyorsa bu durumda da elektroskop ve ebonit yani bizim başlangıçtaki cisim ve ebonit aynı cins yüklüdür diye yük cinsine karar vermiş oluruz. O zaman üçüncü olarak da e, üçüncü ifadeyi ya da üçüncü işlemi yapmak gerekiyor. Bütün bunlar düşünüldüğünde bu sorunun doğru cevabının iki, bir ve üç sıralaması olan C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz.
Geldik beşinci soruya. Bir ucu kapalı, diğer ucu açık kap içerisine pistonlarla ayrılarak K, L ve M gazları ile civa şekilde gösterildiği gibi konulmuştur. Gazlar ve sıvıları ayırmak için kullanılan sürtünmeleri önemsiz hareketli X, Y, Z pistonları şekildeki gibidir. Buna göre sistemde yalnız L gazı düzgün ısıtıldığında X ve Y ve Z pistonlarının hareket yönleri aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Sevgili arkadaşlar, burada şöyle bir düşünceyi geliştirelim. Şimdi ben Y gazının sıcaklığını artırıyorum. T, Y artışa geçti. Bu durumda Y gazının olduğu bölümde, pardon L gazının olduğu bölümde molekül sayısı değişiyor mu? Hayır. E o zaman molekül sayısı değişmiyor ve bu kabın o bölümü kapalı olduğuna göre en azından hareketli pistonlarla kapalı. Ben sıcaklığı artırdığımda ya hacim artmalı ya da hacim değişemez durumdaysa basınç artmalı. Peki burada pistonlar hareketli olduğuna göre e, hacim değişmek durumunda kalıyor. Hacim değişmek durumunda kalıyor ki sıcaklık arttığına göre hacim artmalı. Hacmin artışı burada sıvı yüksekliklerinde farklılaşmaya sebep olursa basınç da değişmiş oluyor diyeceğiz. Buna dikkat edelim. L gazının sıcaklığını artırdım. Hacmi artmalı. O zaman bu pistonun sağa doğru gittiğini varsayalım. E, o zaman e, ikinci kolda, burası ikinci kol olsun. İkinci kolda M gazının altındaki pistonun da yukarı gitmesi gerekir. M gazının üstündeki pistonun da yukarı gitmesi gerekir ve dolayısıyla sistemin yukarıya doğru ilerlemesi, şuranın civa olması, buranın tamamının M gazı dolu olması, M gazı oldu. Sıvının da şurada bu kadar yükselmesi gerekeceğini söylerim. Ha, bu hareket sırasında bakın önceden şu yüksekliğe H desem, e, siz şöyle söylersiniz. P M gazı eşittir H çarpı D çarpı G artı dışarıdan uygulanan P sıfır basıncı dersiniz. O zaman P sıfır sabit. P sıfır sabitken M gazının üzerindeki civanın yüksekliği değişiyor mu? Hayır. Civanın öz kütlesi değişiyor mu? Hayır. Çekim ivmesi değişiyor mu? Hayır. Dolayısıyla denklemin sağ tarafındaki her şey sabit kalıyor. Bu durumda M gazının basıncı da sabit kalmalı. Yani, yani M gazının alt hizasındaki piston ne kadar yukarı doğru giderse üst hizasındaki piston, yani Z pistonu da o kadar yukarıya gitmiş olmalı. Demek ki ben M gazının olduğu bölgedeki pistonları düşündüğümde Z pistonunun bir miktar yukarı doğru hareket edeceğini söylemiş oluyorum. Bu durumda A, B ya da C seçeneklerinden biri doğru olmalıdır bilgisine ulaştım. Peki şimdi gelin diğer bölümü de inceleyelim. Bakın L gazının basıncı aslında pistonun sağından uygulanan basınçla eşit olmalı. Peki piston bir miktar ileriye gittiğinde L gazı ısıtıldıktan sonra artık buradaki basınç artık büyüdü mü büyümedi mi bunu kontrol etmem lazım. Peki buradaki basınç, isterseniz dipteki basınca isterseniz yukarıdaki basınca bakın. Hepsi aynı şekilde değişeceği için problem yok. Ben ortadaki basıncın değişimini incelemek istiyorum. Buradaki basınç aslında önceden M gazının basıncı, şuna da H bir diyeyim. Önceden P M artı H bir D G şeklinde yazılıyordu. Değil mi? E bu kimdi? P L idi. Peki sonradan nasıl yazılacak? M gazının basıncı sabit. Bu değişmiyor. Ama H bir dediğim nicelik bakın şuradaki bölüm olacak şekilde ne yapmış? Yükselmiş. H bir yükseldi. D değişmedi, G değişmedi. O zaman P L basıncı artmış olmalı. Bu durumda Y pistonu olduğu yerde kalamaz. Çünkü Y pistonunun da sağındaki basıncın L'nin basıncına eşit olması lazım. Bu durumda Y pistonunun da bir miktar sola giderek sol taraftaki şu noktalardaki basıncı büyütmesi lazım. Çünkü L gazının kendi basıncı büyüyor. L gazının kendi basıncı büyüyeceğine göre aynı hizalı noktalardaki basıncın da büyümesi lazım. Birinci kolda basıncın artabilmesi X pistonunun yukarı çıkıp K gazının bir miktar sıkıştırılmasıyla ancak mümkün olacaktır. O zaman birinci piston yani X pistonu da yukarı doğru hareket etmeli. Y pistonu da sola doğru hareket etmeli demiş oluyorum. Bu durumda bu sorunun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Geldik altıncı soruya. Üstten görünümü şekildeki gibi olan farklı derinlikli K, L ve M bölgelerinden, bölümlerinden oluşan dalga leğeninde K ortamında oluşturulan dalganın dalga cephesinin L ve M ortamına geçen kısımlarının görünümü şekildeki gibi olmaktadır. K L M ortamlarının derinlikleri sırasıyla H K, H L, H M olduğuna göre bunlar arasındaki büyüklük sıralaması aşağıdakilerden hangisi gibidir? Peki sevgili arkadaşlar, biz hemen şunu e, biliyoruz. Bir dalga belirli bir e, açıyla bir ayırıcı yüzeye ulaşıyorsa, e, burası e, H bir, burası H iki e, derinlikli olsun. Siz de biliyorsunuz ki bu dalganın şurası K, burası O, burası L olsun. İlk önce K noktası nereye girer? H iki ortamına girer. Yani dalga ilk önce şöyle görünür.
Güzel. Peki bundan sonra biz hemen şunu söyleyebiliriz. Burası K, şurası L olsun. Biz hemen şunu söyleyebiliriz. Dalganın H iki ortamına giren bölümü artık H iki ortamındaki hız neyse onunla hareket edecek. Mesela H iki ortamı eğer H iki küçüktür H bir ise, yani H iki ortamı daha sığ ise, bu durumda dalganın K ucu önce H iki ortamına girdiği için geride kalacak. Ee, mesela dalganın O noktasının geldiği durumu çizeyim. Şöyle K O arası geride kalmış olacak normal hizaya göre. Ama O L arası hala aynı şekilde L'ne doğru gelmiş olacak. Yani dalganın ilk doğrultusuna göre diğer ortama geçmiş olan bölümü, yani şurası ilk doğrultunun gerisinde kalıyorsa demek ki dalganın geçtiği ortamın e, derinliği daha az olmalı, daha sığ ortam olmalı ve dolayısıyla dalga da geride kalmış olmalı. Gelin bu bilgi ışığında soruyu çözelim. Sorunun üzerinde çizim yaparak. Bakın dalga ilk önce K ortamında oluşturulmuş ve şöyle gönderilmiş bir dalga. O zaman ilk doğrultuya göre, yani şu doğrultuya göre L ortamına geçmiş olan dalga bölümü ilk doğrultunun ilerisine mi geçmiş? Evet. O zaman L ortamında dalga daha hızlı, K ortamında daha yavaş olmalı. Şimdi dikkat edin. Eğer K ortamı olsaydı bütün ortamlar M ucu da dalganın bu tarafta ya da M ortamına girmiş olan kısmı da şöyle doğrusal olurdu. Ama M ucuna, M ortamına girmiş olan dalga bölümü ilk dalga doğrultusuna göre geride kalmış, gördünüz mü? Geride kaldıysa o zaman sığ ortama girmiş olmalı. Burada da en yavaş olduğunu söyleyebilirim dalganın. Ha tamam. Biz dalga için şöyle konuşuyorduk. Diyorduk ki dalga e, en hızlı derin ortamda ilerler. O zaman e, H L'nin en büyük, sonra H K'nin, sonra da H M'nin en yavaş ilerlediğim için olacağını söyleyebilirim. Yani L büyüktür, H L büyüktür, H K büyüktür, H M. Bu sorunun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Geldik yedinci ve son soruya. Şekil birde bir cisim ve çukur ayna, şekil ikide bir cisim ve tümsek ayna, şekil üçte ise bir cisim ve ince kenarlı mercek kullanılarak oluşturulan optik sistemler gösterilmiştir. Buna göre hangi şekillerde cismin görüntüsü perde kullanılmadan çıplak gözle görülebilir? Sevgili arkadaşlar, burada bir kavram yanılgısını aslında düzeltmek için hazırlamış olduğumuz bir sorudan bahsediyoruz. Ee, bir cismin bir optik sistemde, bir optik alette görüntüsünün oluşması için bir tane şart yeterlidir. O da cisimden çıkan ışınların optik alete ulaşabilmesi.
Optik alete ulaşabiliyorsa ışınlar, o zaman cismin görüntüsü kesinlikle oluşur diyeceğiz. Bir cismin optik alette oluşan görüntüsünün gözlemci tarafından görülebilmesi için de bir tane şart vardır. O da görüntüyü oluşturan ışınların gözlemcinin gözüne ulaşabilmesi. Bu koşullar içerisinde, görüntüyü görme koşulları içerisinde yok ben perde kullanayım, ekran kullanayım e, gibi e, ekstra durumlar söz konusu değil. Görüntüyü oluşturan ışın göze gelirse görürsün, gelmezse görmezsin. Bu kadar basit bir olay aslında. Ve en çok kavram yanılgısı oluşturan şey de gerçek görüntünün gözle, yani çıplak gözle başka bir yardımcı ara eleman kullanılmadan görülebilip görülemeyeceği konusundaki kavram yanılgısı içeren fikirler. Bakın şöyle hemen e, göstereyim. Mesela noktasal bir cisimden bahsetsem, şöyle de bir mercekten bahsetsem, şurada bir e, noktasal cisim olduğunu düşünsem ve diyelim ki şurası iki F olan nokta, karşı tarafta da şurası iki F olsun. E, ben şöyle bir e, ışın gönderdim. Hatta ışınları farklı renk çizeyim. Ben şöyle bir ışın gönderdim aynanın üst sınırına. Dolayısıyla F ile iki F arasında bir yerden e, şöyle gitti diyelim. Sonra aynanın alt sınırına bir ışın göndereyim. Ee, onu da şöyle gönderdim. Diyelim ki iki F'ten geçecek şekilde gelmiş oldu. iki F'ten geçecek şekilde şöyle yoluna devam etti. Bakın bizim için görüntü şurada oluşuyor demektir. Şurada görüntü var. Peki bu bana şunu anlatır. Ayna üzerine çizdiği, pardon, mercek üzerine çizdiğiniz bütün ışık ışınları bu görüntüden geçerek yansıma yapacaktır. Yani ışık ışınları şöyle gidecekler. Şuradan gelen de böyle gidecek. Aşağıya gönderirseniz eğer, şuraya gönderirseniz şöyle geçip gidecekler gibi ifadeler kullanabilirim. Eni sonu şöyle bir duruma denk gelmiş oluyorum. Görüntüyü oluşturan ışık ışınları tamamen şu aralıktan yollarına devam ediyor. Bu aralıktan yollarına şu şekilde giderek devam ediyorlar. O zaman benim için mesele şu olur. Gözlemci eğer bu aralıkta bulunuyorsa bu görüntüyü görür. Çünkü görüntüyü oluşturan ışık ışınları kendine geliyordur. Eğer gözlemci şuradan bakarsa e o zaman e, görüntüyü oluşturan ışık ışınları kendine gelmiyor ki, başka bir yerden gidiyor. O zaman göremezsin. Temel olarak biz bunu konuşmalıyız. Gözlemci görüntüyü oluşturan ışınlara bakabiliyorsa, görüntüyü oluşturan ışınlar gözlemciye gelebiliyorsa e, gözlemci görüntüyü görür. O zaman sevgili arkadaşlar, bu görüntünün çukur aynada, tümsek aynada ya da mercekte oluşup oluşmaması, görüntünün gerçek ya da sanal olup olmaması önemli olmaksızın görüntüyü oluşturan ışınlar gözlemciye gelebilir mi?
Gelebilir diyebiliyorsanız evet, gözlemci bu cismi çıplak gözle görür dersiniz. Bakın birinci, ikinci, üçüncü şekillerde gözlemcinin yeri belirtilmemiş. Dolayısıyla gözlemci herhangi bir noktadan bakabilir anlamına geliyor. Herhangi bir noktadan bakabilen bir gözlemci içinde görüntünün oluştuğu noktanın gerisinde görüntüyü oluşturan ışınların gözlemciye ulaşabildiği bir noktadan bakıyor olabilir. Dolayısıyla perde kullanmadan ya da ekran kullanmadan üç sistemde de oluşan görüntü çıplak gözle gözlenebilir. Bu durumda bu sorunun doğru cevabı da E seçeneği olacaktır. Bir dahaki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.